Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz? Knockout değil. Güneşli futbol oynuyoruz. Hem de Rico ile gireceğim. Şöyle girelim. Arkadaşlar önce hesabımı tanıtayım. otuz bin dokuz yüz elli dokuz kupayım. Adım Kral Şakir küçüklükten beri. Edgar'larım böyle. Sütü böyle. Ya da ben oynayayım sonra size tanıtırım. Çünkü zamanım yok biraz. Biraz var. Arkadaşlar beğenirseniz çok iyi olur. Yani beni daha da tempol edersiniz. Beğenin yeter. Şöyle başlayalım. Wow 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 wow. Gavsenye. Ben de şöyle beri alayım zaten arkadaşım gol atar. At diyor zaten. At. Tamam, bir sıfır öndeyiz. Çok rahat. Buradan kimse gelmiyor. Tamam. Bu sefer golü ben atabilirim. Bir bakış. Gol attım. Tamam. iki sıfır öndeyiz. iki üç maç atıp çıkacağım zaten. Diğer günler kasacağım. Şu an, şu an saat yirmi iki kırk altı. Diğer günler bayağı kasacağım. Şöyle. Çok fazla zamanım yok. Yani bir beş dakika falan var zamanım. Eğer bayağı beğeni atarsanız böyle yirmi dakikalık oyunlar oynayacağım. Yani böyle kırk beğeni falan gelirse yirmi dakika falan oynarım. Bir de üç yüz izlenme falan olursa çok iyi olur. Hesabın adını değiştiresim var yani YouTube kanalın. Şöyle hayır, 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 hayır. Öldük ya. Olmadı ya. Bu maçtan sonra çıkacağım çünkü zaman yok. Bu maçı da sizin için kazanacağım. Arkadaşlar gece olduğu için çok da güzel sesimi kullanamıyorum. Yani kimse duymasın. Uyuyorlar. Hayır, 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 hayır. Tamam. Kazanacağım arkadaşlar. Sakin olun. Kazanacağım. Şöyle hadi ya. Tamam sen gittin. Bu cin çok kötü ya. Ben daha ultimi kullanmadım.
Tamam tamam. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Helal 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 helal. Helal. Yeme. Bir sıfır önde olsak ne güzel olurdu. Şu an çok tempolu oynamıyorum. Birazcık uykum var. Uykum var. Daha doğrusu. Şöyle bir ulti basalım. Ya hayır, hiçbirine mi işlemez ya. Ultiyi çok boş attık. Gel lan şöyle, gel lan. Ben senin kafana bir tane bir vurayım. Gel gel lan. Gel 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 lan. Ben sizin kafanıza bir tane daha vurayım şöyle. Bu gol benden size arkadaşlar. Hayır ya, onu ye yeseydi çok güzel olacaktı. Onu yemesi lazımdı. Tamam diye düşündüm. Bazıları düz atar diye düşünüyor ama bazen hemen şey oluyor. Tamam, bir şey şarjım doldu, bu çok iyi bir şey. Baya baya. Şöyle ultim de dolsa tamam. Tamam şimdi. Arkadaşlar bana bir pas atsınlar. Sonra ben şöyle bir şey yapayım. Sonra şöyle de Shelly'e bir şey yapalım. Sonra şöyle hızlanalım. Pas atalım şöyle. Ambra. Amber'a gol atsın. Arkadaşlar belki yarın video atabilirim. Takipte kalın. iki üç abone de abone olun, tamam.